23 Nisan'ı bize üç kelimeyle tanımlar mısınız?
Sevinç, bayram, mutluluk.
Yani 23 Nisan nasıl desem, neşe günü. Çocukların günü. Atatürk'ün çocuklara ve bütün dünya çocuklarına armağan ettiği bir gün.
Peki bu kelimeler senin aklına nereden geldi?
Yani aslında 23 Nisan deyince direkt aklıma geldi bunlar. Atatürk'ün bize hediye verdiği bayram, egemenlik, yani tüm dünyada kutlanan bir bayram.
Peki sizce Atatürk bu bayramı bize ne için vermiş olabilir?
Bu bayramı çocuklar mutlu olsun diye vermiş olabilir. Tüm çocuklar özgürce eğlenebilsin diye vermiş olabilir.
Yani çocuklar yani çok mutlu oluyorlar. Bayram, meclis açıldı. Çocuklar var yani. Atatürk ilan etti. Yani çok mu eğlenceli bir bayram? Bence Atatürk olur, meclis olur, sonra çocuklar olur.
Peki neden hem bu bayram en eğlenceli bayramlardan biri?
Çünkü çocuklar gülüp eğleniyor, oyunlar oynuyor, şarkılar çalıyor. Bu yüzden.
Bayram, mutluluk.
Peki bunlar aklına nereden geldi?
23 Nisan'da çocuklar mutlu olur ve 23 Nisan bayram.
23 Nisan benim için Atatürk, dünya ve sevinci ifade ediyor.